Arkadaşlar, herkesin başının belası olun arkadaşlar. Sunucu sorunu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, sunucu sorunun nasıl çözüldüğünü ben buldum. Şurada küçük ayarlar var arkadaşlar. Görürsünüz. Ondan sonra arkadaşlar hesap çıkış yap diyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar burada. Hesabımdan şu anda çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, şurada tamir et var. Tamir ete tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şey ellemeden tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar hesaptan geri çıkıyor. Tamam diyoruz. Sonra arkadaşlar hesabımıza tekrar giriyoruz. Arkadaşlar ekran açılsın, uzun sürüyor burası. Arkadaşlar sonra böyle bir yer açılacak arkadaşlar. Sizin girişiniz neyse ona giriyorsunuz arkadaşlar. Facebook, Playgames. Basıyorsunuz arkadaşlar ona. Arkadaşlar e-posta göster. Hangi ne ona bastıktan sonra arkadaşlar. Hangi e-postaya bağlıysanız onu seçiyorsunuz. Göstermeyeceğim. Ben girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e-postanızı seçtikten sonra ne girişi varsa ondan giriyorsunuz arkadaşlar. Ekran açılıyor şimdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa oldu. Kuzey Amerika'ydı arkadaşlar ilk başlarda. Şimdi Avrupa oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada PUBG Mobile Lite'de geçerli. Mobile'de geçerli değil. Bu arada arkadaşlar ismim bu. İsmim bu arkadaşlar. İstek atan ilk 10 kişiyi kabul edeceğim. Kanalım video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kal.